Evet, merhaba oyun severler, hepiniz Pubg Mobile taktik videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün gene efsane bir taktik videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Video başlamadan önce kanala, kanala, kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmuyoruz. Sizleri seviyorum. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlere sağ pik ve sol pik hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Normalde bir duvar engellemesinde ya da önümüzde herhangi bir duvar varsa arkadaşlar biz sağ pik bir de sol pik dediğimiz iki şey var arkadaşlar. Sizlere tavsiyem arkadaşlar olabildiğince sağ pik atmaya çalışın. Sol pik atmaya çalışmayın arkadaşlar. Yani benim sizlere tavsiyem olabildiğince sağ pik atmaya çalışın. Çünkü aradaki farkı arkadaşım olmadığı için gösteremiyorum ama sizlere yani bunu kendiniz de görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın. Bakın kendimi gösterme açı, açısına şöyle şöyle bir olsaydı, şöyle olmuyor da tam. Bir dakika. Bakın. Ne kadar az kendimi gösteriyorum. Sol pike bakın arkadaşlar. Bakın abi ne kadar bak, ateş edebilmek için bak hala ateş edemiyorum. Bu kadar. Yani şurada bir rakip olsa bildiğin komple dışarıdayım arkadaşlar. Bakın. Bakın. Komple dışarıdayım ama sağ pikte bakın. Bir dakika. Hafif, çok hafif. Sağ pik. Bakın biraz daha, biraz daha. Biraz daha bakın. Kendimizi çok dışarı çıkartmıyoruz. Bunu dürbün açtığınız zaman da arkadaşlar çok belli oluyor bakın. Bakın hala kendi bak. Abi gör, görüyor musun mesela? Bak. Sol piki görebiliyor musunuz? Ne kadar? Bildiğin komple arkadaşlar ya. Bildiğin komple dışarı çıkıyorsun. Ama sağ pikte öyle değil arkadaşlar. Yani benim sizlere tavsiyem sağ pik atmanız. Bakın sağ pikte gösteremiyorum. Sağ pikte bir arkadaşım olsaydı gösterebilirdim ama sağ pikte o kadar kendinizi göstermenize gerek yok arkadaşlar. Olabildiğince sağ pik ve pardon. Lan oğlum. Sağ pik ve oturarak atmaya çalışın arkadaşlar. Benim sizlere tavsiyem, benim sizlere taktiğim bu arkadaşlar. Bu taktiğimi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sol pikte daha rakip sizi fazla daha daha fazla göreceği için, daha fazla alan olacağı için sizden sizi alma, yani sizi rakibin sizi alması daha kolay olacak. O yüzden sağ pik daha iyidir arkadaşlar. Her zaman iyidir. Değil ki el alışkanlığı. El alışkanlığı kesinlikle değil ama sol pikte arkadaşlar mecbur kendinizi daha fazla göstermeniz lazım ki rakip yani karakter bildiğin ikiye katlanıyor ama sağ pikte öyle değil arkadaşlar. Benim sizlere tavsiyem, benim sizlere taktiğim bu. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki taktik videosunda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.